Evet. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Biz tatlı bir konuşma yapmak istiyoruz ilk oyunumuzdan sonra. Hemen geliyorum. Teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü biz koskocaman bir ekibiz. Sevgili Özge ile paylaşacağız bu heyecanlı anı. Evet, Jane Austen'in Gurur ve Önyargı adlı romanından Isobel McArthur'un değerli uyarlaması oyunumuz Gurur ve Önyargı gibi bir şeyin tüm ekibine, sanatçı ekibine çok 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 teşekkür ederiz. İyi ki bizimleydiler. Onlara çok şey borçluyuz. Şahane oyunumuzun ana yapımcısı BKM ailesine, sevgili Necati Akpınar ve Zümrüt Arol Bekçe'ye ve Maximum Uniq ekibine çok çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanları sağladıkları, bizim yanımızda oldukları için çok teşekkür ederiz.
Sevil Yılmaz, Sevgi Cebeci, Fulya Kanat, Derya Daştan, Aslı Yeşilpınar, Tarık Yüce, Dilan Küçük, Ece Iraz Dinçer, Başak Kırbaç, Canan Hızlı ve Çağla Hazırcı.
Hadi sahneye! Hadi sahneye! Bu muhteşem ekip bize arkada o kadar büyük bir destek verdi ki arkadaşlar iyi ki varsınız, iyi ki hepiniz hayatımızdasınız. Evet, gözünüzün görmediği şu anda yukarıda Tom Meister asistanımız Ekin Deniz Aslan ve Tom Meister'ımız güzel insan Gürkan Erdem şu an yerlerindeler. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Evet, hem bizim sesimize ses oldular hem de cesaret verdiler. Çok teşekkürler.
Onlar olmadan olmazdı. Reji asistanımız Can Çelik. Oyun ve sahne direktörümüz Ata Göktepe.
Buyurun efendim sahneye, buyurun.
Casting direktörlerimiz Ceren Sena Akdeniz ve Talya Hacınoğlu. Müzikal performans direktörümüz Müge Oskay.
Müge!
Ve ışık tasarımımız Cem Yılmazer.
Evet.
Sevgili koreografımız Tan Temel.
Yes! Neredesin? Gel.
Geliyor. Ve bu güzel kostümleri tasarlayan Tomris Kuzu.
Muhteşem müziklerimiz Oğuz Kaplangil,
The Bird.
The Bird.
The Bird.
Ve sahne tasarımımızda Burak Etöz'e emanetti.
Burak. Ha yok. Evet, çevirmenimiz Erdem Avşar İskoçya'dan geldi oyunumuzu izlemek için. Efendim bugün aramızda kendisi. Buyurun lütfen sahneye bekliyoruz sizi.
Ve son olarak yapım yönetmeni ve DOT'un ortağı Özlem Daltaban ve oyunumuzun yönetmeni Murat Daltaban. Demesi kolay, istersen dene, genç kalpler özgürdür, zincire vurulmaz. Bizim gibi.